Bir Yaşamın İzinde programında daha sizlerle birlikteyiz. Birinci bölümünü e, izlediniz. Sayın Fikret Başkaya hocamla birlikteyiz. Hayat hikayesinin kaldığımız ikinci bölümünde tamamlamaya çalışacağız. Paradigmanın iflasını, Haymana sürecini, Türkiye'de lanetli tırnak içinde nasıl duruma gelindiğini, bunların hepsini konuşacağız bu bölümde. Yaşamın İzinde başladı. Merhaba hocam tekrar.
Merhaba, teşekkür ediyorum.
Ee, birinci bölümde Haymana cezaevi süreciyle e, sonlandırmıştık. E, oradan sonrasını tekrar sizden alabiliriz.
Şimdi şöyle, Paradigmanın İflası yayınlandığı zaman Türkiye'deki hakim çevreler, yani resmi ideoloji cephesi diyelim, resmi, bu görmezlikten gelme eğilimindeydi kitabı. Fakat o, yani o tip şeyler bir işe yaramadı. Kitap hızla yayıldı. Geçen konuşmada da söylediğim gibi, ben Haymana cezaevine girdikten, geldikten sonra kitabın tanıtımı daha da arttı.
Söylediğiniz tarihlerde bir de korsancılık da korkunç yayın, değil mi?
Evet, evet. Bir, bir, bir çok sayıda korsan baskısı yapıldı yani. Hatta, hatta bana şey diyorlardı, kasabalara kadar kitap gitmiş yani, öyle bir şey vardı. Bir de şöyle oldu, yani o görmezlikten gelme şey işe yaramadı yani. Kitap o yardı geçti o şeyleri, barikatları aştı. Çok geniş bir kitleye ulaştı. Şimdi tabii neden öyle oldu sorusu akla gelebilir. Yani bu kitabın bu kadar büyük ilgi görmesi, biliyorsun otuz yıl evvel yayınlandı ama şu anda yeni ilk, ilk çık her her baskısı yeni çıkmış gibi bir şeyle muamele görüyor, öyle bir şey var. Aslında paradigma iki şey söylüyor.
Bir, diyor ki bu kafayla olmaz. İki, bu yol bir yere çıkmaz. Yani paradigmanın özeti bu. Yani diyor ki sen kardeşim sen, sana gösterilen yol, girdiğin yol yol değil. Yani buradan bir şey çıkmaz. Dolayısıyla yani o tabii, fakat kitabın ilgi görmesinin sadece kitaptan kaynaklanan nedeni yok. Dönemin politik havası da kitabın kitaba ilgiyi artıran bir şey. Şöyle, biliyorsun seksenlerin sonunda bir işçi baharı var. Sen o, onları hatırla, bilirsin.
Hatırlıyorum, evet.
doksanların başından itibaren işte memur eylemleri var. Türkiye'de solun, tabii tabii, hayır, solun seksenden sonraki bir yükselme anı.
Maden işçileri vesaire.
İnsanların kafasında sorular belirdiği bir döneme rastlıyor kitap. İlgi görmesinin bir nedeni o. Yani yani kitap şeylerin gerçeğine dokunduğu için ilgi görüyor. Gördü, görmeye devam ediyor yani neticede. Şimdi şöyle oldu. Biz bin dokuz yüz doksan ikide bir Özgür Üniversite süreci başlatmıştık. Bu süreci başlatanlara,
Hocam burada e, ilk bölümde bahsettiğiniz emniyetten cezaevine giderken aldığınız bir ilkesel karar var diye söylemiştiniz. Onun etkisi var değil mi?
hayır şöyle, yok yok. O zaman yani öz, yani ben de henüz hapse girmiş, o doksan ikide biz başlattık şeyi.
Ha ha, Özgür Üniversite çalışmasıyla başladı.
Başlattık. Bu bunu yani bunun başlatan arasında ben vardım. İşte İsmail Beşikçi vardı, Yalçın Küçük vardı, Ali Yıldırım vardı, Ahmet Kerem Çabi vardı, Hasan Kul ve başkaları vardı. Fakat bir süre sonra Yalçın Küçük Paris'e gitti. Tamamen benim üzerimde kaldı. Ekin diye, Ekin diye bir derneğin çatısı altında faaliyet gösteriyor. Özgür Üniversite kurulduğu zaman müthiş ilgi vardı. Yani bu Konur Sokağın iki, Konur iki'de yukarılara doğru bir binanın ikinci katında biz faaliyet gösteriyorduk. Dersler, mesela ben ilk orada verdiğim ders emperyalizm teorileriydi. Derslere sadece salonda olmuyor, sınıfta olmuyor, koridorda oluyor, merdivenlerde de oluyor. Böyle bir müthiş bir ilgi vardı. Şimdi bir süre sonra o Ekin Derneği kapandı nasıl olduysa. Boşlukta kaldık biz. Ben hemen bir tüzük yazıp valiliğe müracaat ettim. Valilik benim talebimi reddetti. Sebebi şu, diyor ki benim yazdığım tüzükte Özgür Üniversite şeyi geçiyor.
Diyor ki, diyor ki cevapta, üniversiteyi sadece yok kurar dolayısıyla diyor bu şey. Neyse fakat o verdikleri kağıtla, o dernekler kanununa göre öyle bir şey var ya, onunla biz devam ediyoruz. O arada ben hapse girince Özgür Üniversite sarsıntı geçirdi. Haymana'da bir karar vermek lazım. Ya devam ya kapan, kapatıcı, kapanacak. Ben devam kararı verdim ve Samir Amin'e bir mektup yazdım Senegal'e. Samir Amin benim çok eskiden dünyaca ünlü birkaç beyinden biridir yani. Çok samimi dostum, hocam, her şey. Ona dedim ki Üçüncü Dünya Forumu'nun başkanı o. Kurulduğu günden beri. Üçüncü Dünya Forumu'nun dedim tüzüğünü bana yollayın. Orada bir fikir edinmek istiyorum. Şimdi bir vakıf kurmaya karar verdim. Fakat şimdi daha doğrusu böyle bir şey için üç şık var. Kooperatif olabilir. O bu işe pek uygun değil. Geriye dernekle vakıf kalıyor. Ben dedim ki vakıf kurarsam dedim. Hani vakıf geleneği var ya Osmanlı'dan beri. Polis bize fazla musallat olmaz. Ondan sonra şey olarak yani vakıf statüsünde kurmaya karar verdim. Fakat hapisten çıktıktan sonra ama vakıf için bir para lazım. Yok. İşte çok böyle insanlara işte gidip bu kurucu yapmak için, halbuki o kadara gerek yokmuş. Sonradan onu öğrendim ama çok dil döktüm işte. kırk üç kişiyle vakfı kurduk. Biraz para denk geldik. İşte paradigma iflasının telif hakkı. Yok benim bilgisayar filan bilmem ne filan, onlar der, derme çatma bir şeyle. Vakıf değil aslında bu. Vakıf vakfeden bir gelir getiren bir şey olacak, onu vakfedecek. Burada gelir melir yok yani, böyle bir şey yok. Neyse şey yaptık, Bayındır Sokak'ta bir yer tuttuk. İşte şey aldık falan. Müthiş ilgi vardı. Evet, yani ilk kurulduğu gibi sınıf dolu. Mesela benim derslerimde orası yetmiyordu. Ya Çankaya Belediyesi'nin bir salonuna gidiyorduk ya da o zaman Harbiş biraz ilericilerin elindeydi sendika, o onların salonunu kullanıyordu. O işte bir süre sonra yayına başladık. Yani bir taraftan ders, seminer vesaire, bir taraftan yayın yapıyoruz, konferanslar falan. Özgür Üniversitesi'nin İstanbul'da, İzmir'de şubeleri, İstanbul çok erken zaten açılmıştı.
İzmit'te resmi olmayan, enformel bir şube faaliyet gösteriyordu. Hatta yurt dışında da Zürih ve Köln'de. Onlar da resmi değil ama orada da faaliyetler gösteriyordu. Şimdi benim vakfı kurmaktaki, Türkiye ve Orta Doğu Forumu Vakfı kurmaktaki amacım şuydu. Türkiye'de çok köklü, çok köşeli, bağnaz bir resmi ideoloji var. Resmi tarih var. Bu, bu toplumun kendisi hakkında düşünmeyi engelliyor. Yani müthiş bir şey yani bir yani o yok yok yani beyinleri beyinleri işlevsizleştiren bir tarih, resmi ideoloji var ama res, resmi tarih kendi başına amaç değildir o.
Soru sormayı yasaklıyor, düşünmeyi engelliyor. Evet.
Resmi ideolojinin ham maddesi. Evet. Dedim ki buna karşı durmak lazım. Yani ikincisi, Türkiye'de köklü bir Avrupa merkezli ideolojik yabancılaşma var. Bu şu demek, kendi gerçekliğine oradan bakıyor. Halbuki nereye bakıldığı değil, nereden bakıldığı önemli olduğuna göre o bir sorun var. Ona karşı bir şey. İkincisi işte biliyorsun neoliberalizmin dayatıldığı küreselleşme söylemi vesaire. Yani almış başını gidiyor yani. Neoliberal saldırı işçi sınıfının mücadele zeminini çökertmiş. Şimdi eskiden mücadeleyi oradaki devlete karşı yapıyor. Fakat sermayenin önü sonuna kadar açılınca, bütün dünya sermayenin gül bahçesi haline, avalanı haline gelince, hayır, şöyle şimdi, şimdi mesela sen burada bir, bir fabrikada grev yapmaya kalktığın zaman, patron diyor ki bu, bu şartları kabul etmezsen ben de alır alırım diyor.
İlkesiz bir şekilde yapınca bunlar.
Vietnam'a, Çin'e, Bangladeş'e, bilmem Tunus'a, bilmem nereye, yani senin pazarlık için kalmıyor o. Yani işçi sınıfının mücadelenin aşılmasının maddi bir temeli var. Yani bu neoliberalizme karşı bir duruş. Bir de şöyle doksanlardan itibaren, şimdi iki şey, bir, neoliberalizmin dayatılması, işçi sınıfının mücadele zeminini aşındırıyor. doksanlarda, seksenlerde, dokuzların sonunda Sovyet sistemi çökmesi de yani sosyalizm ütopyasını zaaf uğrattı. Ona karşı da bir duruş bu amaçlarla. Yani Türkiye Orta Doğu Forumu'nun kuruluş amacı bunlar. Bu dört amaçtı. Bunun için ders yapıyorduk, seminer yapıyorduk. İşte çalışma grupları, atölye çalışmaları, yayınlar yapıyorduk. Türkiye ve Orta Doğu Özgür Üniversite Forumu diye bir dergi çıkardık. Üç aylık. Derginin birinci sayısının teması küreselleşmeydi. İkinci sayısının teması sosyalizm nerede hata yapıldıydı. Üçüncüsünün teması da Avrupa merkezli yabancı, Avrupa merkezcilikti yani. Bu dergilerden sanıyorum otuz kadar, üç ayda bir otuz kadar yayınlandı. Sonra işte kavram sözlükleri çıkardık. İki cilt kavram sözlüğü çıkardık. Bir, bir, bir cilt resmi ideoloji sözlüğü çıkardık. Bir tane ekonomik kurumlar ve kavramlar sözlüğü yap, çıkardık. Yüz kadar kitap yayınladık. Ve
İnanılmaz bir bellek oluşturuyor aslında Özgür Üniversite kendisinde.
on bir cilt resmi tarih tartışmaları kitabı çıkardık. Dizi. Dolayısıyla Özgür Üniversite'nin hem derslerde hem yayınlarıyla entelektüel hayata önemli bir e, müdahalesi gerçekleşti. Yani resmi ideolojiyi epey bir püskürttük diyebilirim. Yani sadece biz değil tabii de ama bizim de orada önemli bir rolümüz olmuştur.
Tam burada hocam o entelektüel ve muhalifle ilgili bir takım düşünceleriniz var. Tam bu yeri gelmişken onları da bizimle paylaşır mısınız? Siz o aradan entelektüel ve muhalifin v'sini kaldırıp entelektüel muhalif diye bir şey söylüyorsunuz. Onu bizle paylaşır mısınız?
Hayır şöyle şimdi, şimdi Türkiye'de daha biraz önce daha söylediğim gibi resmi ideoloji ve resmi tarih ilkokuldan başlayıp askerlik sonuna kadar sürekli gençlerin beynine enjekte ediliyor. Yani adam birileri söylüyor, yani düşünme yeteneği dumura uğramış bir şekilde sahaya çıkıyor yani. Müthiş bir tahribat var. Yani şeylerin gerçeğine nüfuz etmeyi son derecede zorlaştıran bir şey var bu. Şimdi benim amacım ister ki yazı kitaplarımda ister Özgür Üniversite macerasında olsun, buna karşı durmak. Bunu, yani bunu etkisizleştirmeden ben yani bir iki bir adım yol gidemezsin. Böyle bir böyle bir şey vardı. Şimdi tabii şöyle. Şimdi münevver var. Münevver var Osmanlı'da. Ulema.
Osmanlı'nın münevveri Cumhuriyeti aydın olmuş. İşlev aynama. Verili düzeni meşrulaştırmak. Ama bunlar burunlarına kıl aldırmıyor. Bir de entelektüel diye bir şey var. Entelektüel, verili olana radikal eleştirme yeteneği olana deniyor. Uzman değil entelektüel. Mesela üniversite bitirirsin, bir uzmanlığın olur. Yani bir de tabii okullardan edinilen uzmanlık matah bir şey sayılıyor. Mesela sana bir örnek vereyim. Şimdi bir çocuğu bir, bir marangoza çırak verirsin. Bir süre sonra ağaçları harika kesip biçip dolap, bir şey, sandalye, masa, kapı yapmayı öğrenir değil mi? Uzmanlaşır. Uzman. Bir adamı fırıncıya işe verirsin, ekmek pişirmesini öğrenir. Birisini terziye çırak verirsin, o da uzman. Öbürünü de üniversitede okutursun, avukat olur, hekim olur, yönetici olur, vali olur filan. İkisi de uzman bunların, arada bir fark yok. Ha, öbürünün ne avantajı var? Öbürünün ente, yani bilgiye ulaşma imkanı var. Öbür adam sabahtan akşama çalışıyor garibim. Ama bu konferanslara gidebilir, kütüphaneye gidebilir, kitap okuyabilir, tartışabilir yani zaman. Öyle bir avantaj. Onun dışında bir şey, ikisi de uzmandır bunlar. Ama bu uzman muteber. Niye? Çünkü bunlar yönetici sınıfa dahil oluyorlar. Yani yönetici sınıfa dahil oluyorlar. Onun için bir kere bu ayrımı çok iyi yapmak lazım. Entelektüel uzman değil, bilir kişi değil. Entelektüel gerçekle yüzleşme yeteneği olan, hiçbir resmi tarih, resmi ideoloji kategorisine itibar etmeyen ve sorunlara ezilen, sömürülen sınıflar tarafından bakan.
Tarafı belli aslında, evet.
Hayır, yani ezilen, sömürülen, hayır şöyle, gerçeğin safında olmak otomatik olarak ezilen sınıfın tarafında olmak. Öbür tarafta yalana ihtiyacı olanlar var. Şimdi senin bu aydın dediklerin burunlarından kıl aldırmazlar tabii ama yani mesela bir, bu üniversitelerle ilgili bir geçen hafta söylediğine bir anekdot sana söyleyeyim. Şimdi paradigmanın iflası on beş Aralık doksan üçte avukat bana ilettiği zaman, yani cezanın kesinleştiğini, orada ben o zaman orada üniversitede öğretim üyesiyim. İki asistanım hemen bir küçük bildiri yayınlıyorlar. Kısa bir şey. Hocalara işte hocamızın yazdığı kitaptan dolayı hapse girmesi kabul edilebilir değildir falan gibi. Gidiyorlar bir Hocalardan birine gidiyorlar. Buna diyor ben imza atmam diyor. Niye diyorlar? Ya diyor devlet diyor ceza verdiğine göre bir bildiği vardır. <laughs> Bu, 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 or, bu oraya istisnai bir durum değil bu. Bu ortalama Türk Üniversitesi'nin bilincidir bu. Yani Türk Üniversitesi'nin bir ortalama bilinci budur. Yani bu, bu düzenin çarklarını çevirmek, işte bu düzeni meşrulaştırmak vesaire falan. Netice itibariyle yani entelektüel işlev, entelektüel hiçbir kiliseye tabi değildir. Hiçbir kutsalı yoktur. Onun için eleştirilemeyecek hiçbir şey yoktur ve olmaması gerekir. O zaman entelektüel tanımını hak etmez o. Yani ha o zaman ne olur? Entelektüel ister istemez egemen sınıfları bulur karşısında. Yani mesela ben iki kere hapse girdim. Yazdıklarımdan dolayı. Bir paradigma, bir de Abdullah Öcalan'ın yakalanıp Türkiye'ye getirildikten sonra bir yazı yazmıştım. O zaman
Özgür Basın'da yazıyordunuz zaten.
evet evet orada yazıyordum. Haftalık yazılar yazıyordum. Bir yazı yazdım. on altı ay ceza aldım. Onu da şeyde Kalecik cezaevinde tamamladım. Yalnız şu var tabii, bizi cezaevine atınca bizi engelleyemiyor. Niye biliyor musun? Mesela ben ha, şeyde Haymana cezaevinde iki kitap çevirdim. Biri İngilizceden, biri Fransızca. Fransızcadan. Bu şeyde Kalecik cezaevinde de çığırından çıkmış bir dünya kitabını büyük ölçüde yazıp bitirmiştim. Yani seni seni engellemesinin bir yolu var. Bu, buradan bunu koparmak yani bu. Onun dışında şey yok. Dolayısıyla bu şey değil. Ha seni engelliyor filan ama etrafında ama yani bizim için yani bilincin özgür olması önemli. Yani tabii entelektüel ne yapacak? Bilinci, bilincinin özgürlüğünü korumak için vücudunun hapsedilmesine razı olan adam entelektüel. Yani seni hapse atsınlar, at, a, yani orada taviz diye bir şey yok. Uzlaşma diye bu düzenin, bu aşağılık düzenle uzlaşma diye bir şey olamaz. Yani bu halk düşmanı bir rejim. Bu yani bu yani egemenlerin sen o entelektüel fıtreten muhalif.
Tam tam burada hocam e, yeri geldi.
Fıtreten muhalif.
Türkiye'nin lanetlisi tırnak içinde bir muhalif.
Bir muhalif.
Nasıl oldu o süreç? Bu yani çok bana göre çok zekice bir tanımlama bu. Çok güzel bir tanımlama. Ortalama aklın üstünde bir aklın anlayabileceği bir tanımlama. Çünkü onu yanlış anlayanlar da e, muhtemelen olmuştur.
O
O süreci de kısaca sizden dinlemek isterim.
şöyle şöyle şimdi bu doksanların doksan dört filandı. doksan, pardon iki bin bir mi? iki bin üç yılını hatırlamıyorum ama şurada bir masa vardı. Şurada. Beyaz kare bir masa. Radikal Gazetesi çıkıyordu. Radikal Gazetesi'ni alıyordum her gün. Bir gün baktım bir yazı var. Devletin ülkesi ve milleti diyor. Yazının başlığı. Çok hoşuma gitti. Normalde biliyorsun yani tersi olması lazım. <laughs> Devletin ülkesi milleti olmaz, milletin devleti olur. Baktım Mete Kaynar. Tanımıyorum. Ertesi gün Özgür Üniversitesi'ye vardığımda çocuklara dedim ki, bana dedim bu adam bulup getirin. Git buldular, getirdiler. Dedim ki bak bu başlıkta dedim bir kitap yazacaksın ve biz basacağız. Yazdı ve yayınladık. O tarihten sonra Mete Kaynar'la, o da Özgür Üniversitesi'nin öğrencisi de olarak bir hukukumuz var. İşte Özgür Üniversitesi'de mesela o resmi tarih tartışmalarına katkı yaptı, sözlüklere katkı yaptı. Yani çok bize çok Özgür Üniversitesi'nin bir çalış şeyi gibi yani bir gibi. O zaman şey Mete Hacettepe Üniversitesi Siyaset Bilimi Kürsüsü'nde asistanmış, şey, yani araştırma görevlisi. Şimdi bu tabii böyle hukukumuz devam etti yirmi yıl filan, yirmi yıla yakın. Ben bir yazı yazmıştım. Asıl terör devlet terörüdür diye. Ondan dolayı dava açıldı. İşte dört yedi yıla kadar hapis deniyor. Bak şimdi yazının başlığı şöyle. Asıl terör devlet terörüdür. Bu var ya bu ateş yakar, şeker tatlıdır demek gibi bir şey. Yani hiçbir kurum devlet kadar terörist olamaz. Yani anlatabiliyor muyum? Neticede işte terör örgütü propagandasından dava açılmıştı. Mete o da duruşmaya izleyenler arasındaydı ve bak yani salondan çıkınca gitmiş bir yazı yazmıştı. Bir süre sonra da bir gün bana dedi, hocam bir konuşmak istiyorum. Dedi, uzun uzun süredir dedi seninle dedi bir nehir söyleşi yapmak istiyorum ama dedi, bir türlü şey olmadı. Bu aşamada yapabilir miyiz dedi. Ben dedim yapabiliriz. İşte buraya geliyordu, bir iki, iki buçuk saatlik bir kayıt yapıyorduk. Sonra onlar çözülüyor, düzeltiliyor vesaire. Kitap böyle. Kitabın tarihi bu şekilde oldu yani.
Yani başucu olduğuna eminim hocam.
Yani böyle oldu. Kitap Yani orada zaten şey var, bilhassa Mete'nin yazdığı bir entelektüellerle ilgili bir yazı var orada, sunuş yazısı var. O harika bir yazı o. O senin soruyu çok iyi aydınlatan bir şey. Yani entelektüel kimdir? Aydın kimdir? Münevver kimdir? Biliyorsun daha önce de söyledim yani Osmanlı'nın münevveri sonra aydın olmuş. Yani fazla bir Garp cephesinde yeni bir şey yok o aşamada. Ama işte böyle bir yani hikaye böyle.
Şimdi bize e, dünyanızı açtığınız için, yaşam hikayenizin e, akslarını paylaştığınız için öncelikle teşekkür ederim hocam. Bize evinizi açtığınız.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
E, kendi içinde zıpır diye tabir edilecek bir sorusu var Yaşamın İzinde programının. E, rica edeceğim bunu da cevaplandırmanızı son olarak. E, bir sihirli değneği olsaydı Fikret Başkaya'nın, bu sihirli değnekle ne yapmak isterdi? Sorumuz bu hocam.
Herhalde öyle bir gücüm, yeteneğim olsa herhalde bu insanın başına bela olan kapitalizmi bu dünyadan kovardım yani. Kapitalizmi, yani biliyorsun kapitalizm yaşamın temelini aşındırmakta, uygarlığın, insanlığın geleceğini riske atmış bulunuyor. Yani gayri, gayri insanı bir sistem ama hakim ideoloji, egemen ideoloji onu eşi menende olmayan bir sistem gibi sunmaya devam ediyor. İşte o sunma işini de bu aydın denilen taife yapıyor. Yani evet.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim. Gene doldu mu zaman?
Zamanımız yine doldu. Ee, bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Zahmet edip geldiniz.
Evet sevgili izleyiciler, su gibi aktı. Bir yaşam izi böyle sürülebilirdi ve bir yaşam böyle yaşarken e, onurlandırılabilirdi. Biz buna çok inanıyoruz. Bir Yaşamın İzinde programının daha sonuna geldik. Sayın Fikret Başkaya'ya çok teşekkür ediyoruz. Bize dünyasını açtığı için. Bir dahaki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.